Cumhuriyet Halk Partisi'nin şimdi iktidar zamanı sloganıyla düzenlenen otuz dokuzuncu olağan kurultayı ikinci gününe Ankara Arena'da başladı. Genel Başkan Özgür Özel kurultay açılışında parti tabanına seslenerek hem değişim hem de iktidar hedefini vurguladı. Özel, hepiniz C H P'nin muhalefetteki son kurultayına hoş geldiniz. kırkıncı kurultay iktidardaki ilk kurultayımız olacak dedi ve partinin son yerel seçimlerde kırk yedi yıl sonra birinci parti konumuna yükseldiğini belirtti.
Dışında bulunan çok kıymetli
Özel, iki yüz elli beş günde yetmiş iki eylemle milyonlarca vatandaşla buluştuklarını belirterek Ankara merkezli değil, millet merkezli siyaset yaptıklarını vurguladı. Ayrıca İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanmasına rağmen cesaretle hareket ettiklerini söyledi.
Saygıyla selamlıyor.
Özel, kutuplaşmayı azaltma çabalarının toplum tarafından karşılık bulduğunu da belirtti ve şehit cenazelerinde, Anıtkabir ziyaretlerinde gösterilen yaklaşımı örnek gösterdi.